Selamünaleyküm. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temin bil hayr. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Hayır ile tamamla. Yedinci dersimiz esredir arkadaşlar. Esre harfin altında bulunan ince harfi i sesiyle, kalın harfi ı sesiyle okutur. Örneklerimize bakalım. E, Z, N. Buradaki Z ince bir harf olduğu için esre i sesiyle okuttu. E, Z, N. Burada ben anlaşılması kolay olsun diye kelimeleri heceleyerek okuyorum. Benimle beraber siz de kelimeleri tekrar ederseniz öğrenmemiz inşallah kolaylaşacaktır. E, Mi, N. Buradaki M ince bir harftir. Esre İ sesiyle okuttu. E, Mi, N. Emine. V, R, S. Buradaki Ra ince bir harf olduğu için esre İ sesi vererek okuttu. V, R, S. Verise. E, Z, F. Ezife. Buradaki Z ince bir harf olduğu için esre İ sesi vererek okuttu. Ş, R, B. Ra yine ince bir harf olduğu için esre İ sesi vererek okuttu. Ş, R, B. Şeribe. L, B, S. Lebise. Buradaki B ince bir harf olduğu için esre İ sesiyle okuttu. L, B, S. V, L, Y. Veliye. Buradaki L ince bir harf olduğu için esre İ sesiyle okuttu. T, B, A. T, B, A. Buradaki B ince bir harftir. Esre İ sesiyle okuttu. A, L, M. Alime. Buradaki L ince bir harftir. Esre İ sesi vererek okuttu. Hamide. Buradaki M ince bir harftir. Esre İ sesi vererek okuttu. A, Mi, L. M ince bir harftir. Esre İ sesi vererek okuttu. Amile. Ra, Bi, Ha. Buradaki B ince bir harftir. Esre İ sesiyle okuttu. M, S, L. Buradaki L ince bir harftir. Esre İ sesi vererek okuttu. A, D, S. Adesi. Buradaki S ince bir harftir. Esre İ sesi vererek okuttu. L, H, B. L, H, B. Buradaki B ince bir harftir. Esre İ sesi vererek okuttu. M, S, D. D ince bir harftir. Esre İ sesi vererek okuttu.
Meliki, meliki. Buradaki L ince bir harftir. Esre i sesi vererek okuttu. K ince bir harftir. Esre i sesiyle okuttu. Meliki, meliki. Feleki, feleki. Buradaki K kalın bir harftir. Esre I sesi vererek okuttu. Feleki, feleki. Kibeli. Kaf kalın bir harftir. Esre I sesi vererek okuttu. Kibeli. Besari. Ra ince bir harftir. Esre i sesi vererek okuttu. Semi'a, semi'a. Buradaki M ince bir harftir. Esre i sesi vererek okuttu. Nesiye, nesiye. Buradaki S ince bir harftir. Esre i sesiyle okuttu. Hasibe, hasibe. Buradaki S ince bir harftir. Esre i sesiyle okuttu. Vesi'a, vesi'a. Buradaki S ince bir harftir. Esre i sesiyle okuttu. Dahike. Buradaki H ince bir harftir. Esre i sesi vererek okuttu. Fehime, fehime. H ince bir harftir. Esre i sesi vererek okuttu. Rakibe, rakibe. Buradaki K ince bir harftir. Esre i sesi vererek okuttu. Fehiye, fehiye. Buradaki H ince bir harftir. Esre i sesi vererek okuttu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.